Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Yeni bir finansal kriz mi geliyor? Ergin Yıldızoğlu, iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi. Küresel finans sistemi, iki bin sekiz sonrasının birikimli çelişkilerinin olgunlaşmasıyla yeni bir krizin eşiğine geldi. Bu uyarı yalnızca radikal iktisatçılardan değil, sistemin en merkezi ideolojik aygıtlarından geliyor. Bu hafta The Economist, Yeni Finansal Düzen başlıklı özel dosyasında yaklaşmakta olan bir krizin sinyallerini tartışıyor. Dosyadaki yazılar savlarını Amerika Birleşik Devletleri'nin kamu borcundaki tırmanışa, finans sisteminin bir elin parmaklarından daha az sayıda banka dışı dev aktörler tarafından kontrol edilmesine, merkez bankalarının ekonomik ve siyasi manevra alanının daralmasına, Trump'ın fevri davranışlarının yarattığı belirsizliklere dayandırıyor. Dönüşüm, küresel riskler. iki bin sekiz sonrası finansal regülasyonlar büyük bankaları disiplin altına aldı. Ancak bu disiplin, finans sermayesini banka dışı alanlara itti. BlackRock, Apollo, Citadel, K K R, Blackstone gibi banka dışı aktörler de Amerika Birleşik Devletleri finans sisteminin ana taşıyıcıları haline geldi. Bu kurumlar artık sadece borsalarda değil, kredi piyasalarında da belirleyici. Örneğin Apollo, iki bin yirmi dört yılında tek başına iki yüz milyar dolar kredi verdi. Bu rakam, o yıl büyük Amerikan bankalarının verdiği toplam kredi artışını geride bıraktı. Bu yapı dışarıdan bakıldığında yenilikçi ve esnek görünüyor. Ancak gerçekte son derece kırılgan bir mimariye sahip. Bu fonlar karmaşık, düşük likiditeli, kaldıraçlı ve yüksek riskli enstrümanlarla çalışıyorlar. En ufak bir şok, zincirleme satışlara, güven krizine ve panik havasına yol açabilir. iki bin yirmi üçteki Silicon Valley Bank çöküşü bunun erken bir ön örneğiydi. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam kamu borcu otuz altı trilyon doları aşmış durumda. Bu, ülkenin gayri safi yurtiçi hasılasının yüzde yüz yirmisine denk geliyor. Bu devasa borcun büyük bölümü, Çin, Japonya ve Avrupa ülkeleri gibi yabancı yatırımcılar tarafından finanse ediliyor. Ancak son dönemde uygulamaya konan keyfi, hatta yabancı yatırımcıları adeta cezalandıran vergi düzenlemeleri bu güveni sarsıyor. Hazine tahvili satışlarındaki aksamalar, doların zayıflaması ve faizlerin yükselme eğilimi bu gelişmelerin semptomları. Bu durum sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni değil, dünya ekonomisini de doğrudan etkiliyor. Zira dünya genelinde yatırım fonları ve merkez bankaları büyük miktarda Amerikan varlığı tutuyor.
Bu varlıkların değer kaybetmesi, özellikle Avrupa ve Asya'da borçlanma maliyetlerini yükseltiyor. Avrupa Merkez Bankası gibi kurumlar, bu baskıyı dengelemek için yeniden piyasalara müdahale etmek zorunda kalabilir. Almanya ve Fransa gibi ülkelerde kamu borçlanmasının artması, bu alanda yoğunlaşan tartışmalar, hali hazırda büyüyen siyasi kutuplaşmayı daha da derinleştirebilir. Ve merkez bankaları. iki bin sekizde Fed ve Avrupa Merkez Bankası olağanüstü adımlarla sistemi kurtardı. Bugün aynı esneklikten yoksunlar. Bilanço büyüklükleri rekor seviyelerde. Yeni bir kriz anında yine şu soruya cevap verilmesi gerekecek. Sistem kimin için kurtarılacak? Büyük bankalar mı, yoksa gölge sistemde büyüyen özel sermaye fonları mı? Halkın gözünde özel sermaye fonları plütokrasi anlamına geliyor. Bu fonları kurtarmak sert siyasi tepkilere yol açabilir. Ancak onları batmaya bırakmak da sistemik bir çöküş riski taşıyor. Bu çelişki yalnızca ekonomik bir tercih meselesi değil, aynı zamanda kapitalist devletleri doğrudan etkileyerek hızla ekonomik sarsıntının ötesinde bir meşruiyet krizine dönüşebilir. Toplumsal öfkenin büyümesi, sistem karşıtı siyasal hareketleri güçlendirebilir. Mevcut egemen sınıflar, bu öfkeyi yönlendirmek amacıyla demokratik araçların ötesinde otoriter seçeneklere yönelebilirler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın yeniden seçilmesiyle birlikte bu yönelimin ilk sinyalleri çoktan gelmeye başladı. Avrupa'da da benzer şekilde faşist partilerin yükselişi de meşruiyet krizleriyle ilgili. Finansal sistemin bugünkü hali, üretimden kopmuş, spekülasyona dayalı bir birikim tarzını temsil ediyor. Bu, kar oranlarının düşme eğilimini geçici olarak bastırıyor olsa da, kredi sisteminin özel fonların eline geçmesi, banka denetiminin etkisizleşmesi ve kamu borcunun sürdürülemez hale gelmesi, kapitalizmin kendi iç çelişkilerini büyütüyor. The Economist'in raporuna bakınca şimdi, bin dokuz yüz otuzlardan adeta yalnızca bir finansal kriz uzaktayız diye düşünmek olanaklı.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.